Hiçbir bankacılık sisteminde, hiçbir şeyde dolara %35 veren bir gelişmekte olan ülke ayakta kalamaz. Dizlerindeki kemikler kırılır diyor. Yapmayın lütfen bunu diyor. Bu bir saadet zinciridir diyor. Ama bunun da ekonomisini anlatıyorlar.
Evet.
Diyorlar ki ya bankaları çok acayip bir şeye zorladı devlet. O yüzden böyle bir şey yapıyor. Ne oluyor şu anda? Siz bir anladınız mı ne olduğunu? Böyle bir şey dünyada var mı? Hani onu sorarak başlayayım.
Evet. Dünyada yok ama batan bankalar örneklerinde var. 90'lı yıllarda hatırlayın, Mark diye bir para vardı. Mark'ın normalde faizi 3-3,5 iken %15,5 faiz veren bir bankamız vardı. Sonra battı.
Evet.
Doların faizi %2 iken %9-10 faiz veren bankalar vardı. Çünkü sürdürülebilir değil, saadet zinciri. Hikaye şu, döviz kıtlığı var Türkiye'de. Döviz kıtlığı ve insanların dövize ihtiyacı var. Şimdi her dövize giden şöyle dolarizasyon yaptığını zannediyorlar. Üstelik şimdi liraya da gidemiyorsun. Lirayı